Benim ilk önce buradaki vermem gereken genç arkadaşlarıma bir sürü Instagram'da olsun, işte Facebook'ta olsun telefonlara gelen mesajlarımız var. Bu mesajlar işte oyuncu olmak ister misiniz? Yeni yüzler arıyoruz. Yeni bilindik dizilerin hepsinde. Doğal olarak bu genç arkadaşlarımızın hepsi bu hayallere inanıyorlar. Bizim zamanımızda daha farklıydı. Şimdi böyle bir sosyal medya etkinliği çıktığı için çok fazla doğal olarak insanların kanına giriyorlar ve amaç burada sadece bir ufak bir yapım şirketi kurup, belli bir büro tutup, hazır büro tutup bu insanların parasını almak, eğitim veriyoruz diyorlar. Fakat verdikleri eğitim, inanın eğitim değil. Ve karşılığında da gerçekten işte şu filmleri yapacağız, şu filmi çekeceğiz, bunu yapacağız diye kandırıp arkadaşlarımızı ceplerinden paralarını alıyorlar. Eğitim aldıklarını bir kartona da sertifika basıyorlar. İşte şu yapım prodüksiyon firmasından eğitim aldınız diye. Fakat bunların hiçbir geçerliliği yok. Yani bizim gibi zamanımızda biz gerçekten bu mesleğe hayatımızı verdik. Bununla geçimimizi sağlıyoruz. Hayatımızda bir şekilde bununla devam ediyoruz. Biz arkadaşlarımıza, genç arkadaşlarımıza sadece şöyle bir tavsiyem var. Lütfen telefonunuza gelen mesajlardan, sağdaki soldaki uyduruk ajanslar ya da yapım şirketlerine lütfen inanmasınlar. Bunlara inanmayın arkadaşlar. Bunların hepsi yalan. Bunlar sadece sizin cebinizden alacakları parayla ilgileniyorlar. Ve kolay para kazanmak diye bir şey yok. Biz yıllarca maalesef süründük. Her şekilde hakkımızı savunduk. Fakat artık gençlerimiz bunlara inanarak cebindeki hele şu kritik dönemlerde cebindeki son paraları buralara vermelerini istemiyorum. Gerekirse bu projeyle de alakalı kendimle ilgili belki de bir yer yapacağım. Ve bu genç arkadaşlarımızın gerçekten böyle böyle şeylere cebinden para çıkarmasın diye uğraşacağım. Buna bir savaş başlatacağım yani işin açıkçası. Orada bir kamera koyup işte biz sizi oyuncu yapacağız, meşhur edeceğiz, işte şurada dizide oynayacaksınız diye yeni yüzler aranıyor diye hepsinin cebinden parasını almak amaç. Başka hiçbir şey değil. Gerçekten o kadar sahtekar çok ki lütfen inanmasınlar. Benim tek isteğim bu. İstanbul'da da var, İzmir'de de var, Ankara'da da var. Yapmayın lütfen. Okuyun. Kitap okuyun. İyi bir şekilde kendinizi geliştirin. Gerçekten bilinen, düzgün ajanslarla çalışın. İsmi duyulmuş, bilindik markalar var. Belki alırlar, belki almazlar. Ama siz azimli olursanız zaten sonucu bir şekilde gelir. Yani ben dediğim gibi 93'ten beri bu mesleği yapıyorum. Bizim de birçok geçirdiğimiz maalesef böyle dolandırıcılık hikayeleri var. Veya işte şunu yapacağız deyip de maalesef kandırıldığımız da çok oldu. Ama böyle olmaması gerekiyor. Buna inanmasınlar, araştırsınlar, iyi araştırsınlar, iyi okusunlar. Kendilerini geliştirme yönünde gerçekten iyi adımlar aslında. Birçok başarılı insan arkadaşlarımız, dostlarımızın okulları var. Onlara gitsinler. Bir Cumhuriyet Başsavcılığına bununla ilgili suç duyurusunda bulunacağım. Çünkü o kadar çok türediler ki Ya şöyle söyleyeyim size, kişi başı 1000 lira alsalar, 100 kişi toplasalar 10-15 bin lira kurduğu şeyden zaten cebine para bırakıyor. Yani bunu anlasınlar. Bir film yapacağız, korku filmi. Ne filmi? İşte yönetmen şu, alakası yok. Benim ismimi bile kullanarak kaç yerde kaç tane film çekeceğiz diye örnek verdiler. Ben bunları istemiyorum. Genç arkadaşlarımızın hepsi cebinde parası kalsın. Adamlar kendilerine internet sitesi bile yapmışlar. İşte yeni oyuncularımız, işte şudur budur diye gerçekten telefonla çekiyorlar. Ya da gitmiş Çankaya'dan 500 liraya 1000 liraya bir kamera almış. Kamera gibi gösteriyor. Ondan sonra direkt olarak bunu kendi sitesine yayınlıyor. Sanki bir şey yapmış gibi. Aslında ortada ne film var ne de yapılacak bir proje var. Ama ortada dolandırıcılık var. İşin gerçeği bu. İnanılmaz etkiledi. Ben bir ara vermiştim. O aradan sonra tekrar ekranlara geri dönmeye başladım. Yani başlayacağım diye kendimce karar aldım ve birkaç yerden teklif aldık. Evet var, şu anda değerlendiriyoruz. Fakat gerçekten hepimiz o kadar zor şartlarda çalışıyoruz ki. Şimdi pandemi dediğiniz nedir? Mesafe, sosyal mesafe, temizlik kuralları vesaire. Setteki arkadaşlarımız dahil hepsi, yönetmenlerimiz, yapım firmaları inanılmaz zor şartlarda çalışıyorlar. Doğal olarak biz de kendimize yer bulabilmek için çabalıyoruz. Bu çabamız boşa çıkar veya dolur ama bizim hayatımız oyunculuk. Bizim hayatımız tiyatro, bizim hayatımız TV, sinema. Bir şekilde bir yerden yine tutunacağız ve bir şekilde yine bir yerlere geleceğiz. Ama bizim yaptığımız sabırımız lütfen arkadaşlarımıza örnek olsun. Eğer Allah nasip ederse yakında İstanbul'a geçeceğim zaten. Birkaç görüşmem var. Yeni bir projeyle artık ekranlara tekrar hızlı bir geri dönüş yapacağıma inanıyorum.